Heh, evet.
Canım abi bak.
Buyurun.
Sen gazetecilik yapıyorsun, programını yapıyorsun.
Buyurun.
Oraya dün akşam çıkmış bak demi içine bakıyor burada. Mahkemeye gelmediler diyor ya. Ya bu kadar mı bir insan terbiyesiz olur?
İbrahim bir saniye, İbrahim bir dakika bir dakika.
Bu kadar mı bir insan ahlaksız olur ya?
Bir anlayayım önce. <laughs> Bir anlayayım önce.
Mahkemeye gelmediler diyor. Bak bak çeneye bak. Otur lan oturduğun yerde.
Kalk.
Bir dakika bir dakika bir saniye. Hüseyin Bey sizden bir şey rica edebilir miyim?
Terbiyesiz herif ya.
Hüseyin Bey bir şey...
Oraya çıkıp bu kadar yalanları konuşmanın ne anlamı var ya?
Hüseyin Bey, Hüseyin Bey bir şey rica edebilir miyim Hüseyin Bey?
Söyle canım, söyle abi.
Şimdi bir estağfurullah bir şey rica etmek istiyorum. Şu an canlı yayındayız. Bu saat itibariyle normalde çocukların bizi izlememesi gerekiyor ama ola ki ekran karşısında çocuk vardır. Lütfen rica edeceğim.
Bir maç seyrediyorduk, içine ettiniz zaten.
Hayır bir şey rica edeceğim. Ağzımızdan küfürlü kelime lütfen çıkmasın.
Canım abim, bıktırıyor. Bu kadar bir insan yalan konuşamaz.
Siz mahkemeye gittiniz mi?
Abi ne demek ya? Saat on buçukta oradayım.
Şişli ikinci.
Mahkeme kağıt var.
Şişli ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'ne geldin mi sen?
Aile mahkemesinde. Mahkemeden çıkan kararı söylesin bana bu terbiyesiz adam.
Lan terbiyesiz deme bana.
Mahkemeden çıkan kararı bana söylesin.
Şişli ikinci Asliye
İbrahim sakin.
Mahkemeden ne karar çıkmış?
Ceza.
Sakin sakin.
Şişli ikinci.
Bir söylesin.
Beni dinle.
Şerefsiz.
Lan beni dinle.
Erkeksen, erkeksen gel ulan erkeksen.
Biraz sesi açalım arkadaşlar.
Ahlaksız adam.
Küfür kaçmasın.
Ya sen, sen
Bir kere erkek ol ulan hayatta.
Küfür kaçarsa alın sesi.
neredesin? Sen gel buraya.
Bir kere delikanlı olun.
Sen gel buraya.
Mahkemeye gelmemiş bilmem ne etmemiş.
İbrahim sakin ol.
Yalçın Bey ikinci
Abi beni tehdit ediyorlar.
İbrahim sakin ol.
mahkeme ikisine de gelmiyor.
Abi tehdit ediyorlar beni, tehdit.
İbrahim sakin konuşursan bak bir yere geleceğiz.
İkisi yalan söylüyor.
Sakin.
Yalan söylüyor.
Sen neredesin?
Karaktersiz herif. Bak orada ne söylüyor?
Sen neredesin? Nerede?
O kim, bayan kim?
Diyor ki devletin savcısı, hakimi.
Sen neredesin?
Ben devletten iş... Sus ulan az be!
Sen neredesin?
Bir sus be!
Kız kardeş.
Bir sus terbiyesiz adam.
Lan it deme bana!
Bir sus da bir... At.
Bir sus dedi, bir sus dedi, bir sus dedi, iplemedi.
Ya söyleyeceğini söyleyeyim bir sus be!
Hüseyin Bey bir şey soracağım size ben. Ee, İbrahim bir adım adım gidelim.
Daha mı sertsin lan sen?
Ne diyor bu ya?
Hüseyin Bey.
Edepsiz herif.
Lan sensin! Sensin! Sen o sevdiğin için.
Sen onu bana telefonda tek dinlettin.
Sen sev çocuğun babasıyım ben, babası.
Ben sen çık ulan karşıma bir yerde.
Nerede bu adam ya?
İbrahim bir sakin ol diyorum ya.
Edepsiz adam mahkemeye gelmemiş.
Abi hep tehdit, hep tehdit, hep
Lafa bak,
İbrahim bir
tehdit ya.
mahkeme ne karar almış bir sor
şey dedim sen
Buyur.
bakalım ne söyleyecek.
sakin ol biraz.
Sen, sen beni nasıl tehdit ediyorsun? O...
Yalçın Bey şunu konuşturacaksan telefonu kapatıyorum.
İbrahim bir izin verirsen bir soru soracağım.
Peki abi.
Allah'ınız varsa bir kere daha aramayın ne olur kurban olayım ya.
Hüseyin Bey bir şey sorabilir miyim? Hüseyin Bey.
Buyurun canım abi.
Şimdi rica edeceğim lütfen ağzımızdan kötü kelime çıkmasın.
Estağfurullah da bir sustur da ben doğrusunu bir söyleyeyim.
Şimdi İbrahim bir şey soracağım, izin ver bir şey soracağım.
Peki.
Şimdi e, sizin torununuzun babası olan İbrahim çocuğunu görebiliyor mu? Görmesine izin veriyor musunuz?
Evet.
Abim, canım abim, gülüm abim, mahkeme kararı var görmesi için.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şu anda iptal olunmuş olabilir. Bizim oraya çocuk bir sustur ya.
Ya Hüseyin Bey, İbrahim çocuğunu görebiliyor mu? Benim sorum bu kadar basit. Evet ya da hayır.
Ya gelmiş de görmemiş mi abim?
Abi gittim de gördün mü Allah aşkına?
Askerle beraber geldi.
Ben de gittim de gördün mü?
Askerle beraber geldi. Polisle geldi. Aldı götürdü gördü.
Bir saat için diyordum, onu hatırlatırsan.
İkinci gelişinde bak bir de orada diyor ki geçen de.
Bak kardeşim geçen hafta bir saatliğine bana o çocuğu veriyordun. Nerede bu çocuk? Bir saatliğine bana veriyordun. Nerede?
Ha? Şimdi
O senin söylemen, terbiyesiz.
Tamam gördüm İlkay, sakin.
ne?
O senin kendi kendine icat ettiğin. Ne zaman bana geldin de çocuk istedin?
Nerede bu çocuk? Canlı yayında veriyordunuz çocuğu bana. Nerede?
Ne zaman çocuk istemiş bu mahlukat benden gelmiş de?
Geçin. Lan mahlukat dediğin o.
Ne zaman istemiş?
Bana bak bana. Bana bak. O mahlukat dediğin sana aslan gibi bir torun vermiş.
Ulan bir karşıma çık be.
Siktir. Sus.
Ya bir karşıma çık Allah aşkına, bir karşıma çık
İbrahim, İbrahim, İbrahim,
Sen mahlukat dediğin adam
delikanlı ol. Şurada
İbrahim,
sana torun vermiş.
edepsiz. Bak
Seviyorsun o
İbrahim,
burada bizi senden
çocuğu, seviyorsun.
İbrahim.
telefonda kavga ettiriyorlar.
Gaza gelme.
Program yapıyorlar. Bir karşıma çık da gör bak ne olacağını ya.
Bana bak, bana bak. Aslan gibi program yapıyorlar. Sen de gel buraya.
Bok herif.
Aslan gibi program yapıyorlar. Sen de gel buraya.
Ya bir dakika, hayır ya.
Ben geldim.
Hayır ya, ne oluyorsunuz ya?
Sen de gel buraya.
Ne oluyorsunuz ya?
Kaçtın. Şimdiki Giresun'a kaçtın.
Kancık telefonda sakalıma
Sen sensin
İbrahim,
küfür ettin.
kancık.
İbrahim bir saniye.
Ecdadıma küfür ettin.
İbrahim bir bakar mısın bana?
Bakıyorum abi, buyur.
Eşime küfür ettin. Edepsiz herif.
Oğlum niye doldu çekiliyorsun?
Sen namusun hayanın ne olduğunu biliyor musun lan?
Sakin ol.
Altı aylık çocukla beraber çocuk evden
Hüseyin Bey.
Lan dediğin adamın çocuğunu var, seviyorsun.
kaçmak zorunda kaldı.
İbrahim bir sakin ol diyorum.
Gecenin saat üçünde mahkemeye gelmiyorsun. Erkek olup erkek.
Bir dakika al, hatta al, hatta al bir dakika, hatta al. Arkadaşlar interkomu açar mısınız Mustafa Bey? Arkadaşlar uyarın Hüseyin Bey'i. İbrahim bir şey rica edeceğim sana kardeşim bak.
Efendim abi.
Şu anda yayındayız. Şöyle bir yanlışa düşüyorsun. Senden rica ediyorum İbrahim. Ben senin kalbini yüreğini biliyorum ama bir izin ver. Yani karşı taraftan sana eşek dediği zaman bir patlıyorsun. Senin buraya gelme sebebin çocuğunu görmek almak. Doğru mu kardeşim?
Öyle.
Tamam. Geçen gün çok güzel bir söz söyledim bak. Savcılık bile bizden bu kaydı istedi. Bir saat ne olsa çocuğumu görmek istiyorum dedin. Hatırladın mı?
Depoya kitleyin dedim abi. Bir depoya beni kitleyin. Allah'ı olan varsa o çocuktan beni bir depoya kitleyin.
Şimdi İbrahim biraz sakin olmanı rica edeceğim bak.
On tane kilit vurun, orada sevin.
Bir saniye hanımefendi, bir dakika lütfen, bir saniye, bir saniye.
Anne sus. Anne. Anne Allah aşkına. Ben her zaman.
İbrahim biraz sakin olmanı rica edeceğim. Bak konuş ama kendini kaybetme rica ediyorum.
Tamam. Ama bana bana bir şey söyleyeyim.
İzleyenler var.
O çocuğu benden iki şey için kaçırırsın.
Küfür müfür kaçarsa ben alırsın.
Ahlaksız adam seni.
İki şey için kaçırırsın. Ya o çocuk benim değil ya da benden para istiyorsun.
Yalçın Bey bak bizi bağırtıracaksan geç arka tarafa anlatayım. Sana dursun. Ya bir sustur ne olur Allah aşkına ya.
Bak erkek gibi konuş.
Allah aşkına ya. Ben bunun ne olduğunu biliyorum zaten ya.
Sen de gel buraya o zaman. Gel buraya o zaman, sen yüzüme konuş.
Süre ne diyorum arkadaşlar ya?
Erkek gibi konuş. Ya benden para istiyorsun ya o çocuk benim değil.
Oğlum senin sülalenin erkeği kadar tek başıma erkeğim ben.
Ya benden para talep ediyorsun ya benden para talep
Edepsizlik yapma. Öyle el
Gördüm tamam gördüm
ediyorsun.
hareketiyle bir yere varamazsın.
gördüm.
Erkeksen sen gel buraya.
Karaktersiz.
Gel erkeksen.
Benim erkek olduğumu senin sülalen bilir.
Sen sülale bak benim sülale.
Ya İbrahim konuları başka yerlere taşımayın.
O ay
Onu herkes bilir, onu takdir etmişlerdi vaktinde.
Erkeksen erkeksen İbrahim. Sen ne istiyorsun? Bırak
ben o
Ama sen
çekme abi.
ben oğlumu istiyorum.
erkek olup evine sahip çıkamadığın
Onu söyle. Ne erkeksen erkeksen ya.
Bak bak Hüseyin Aktan, Ayhan Aktan.
için bu duruma düştün. Erkek olup evine sahip çıkamadın.
Bak Ayhan Aktan.
Olmadık terbiyesizlikleri yaptın.
Ayhan Aktan.
Olmadık terbiyesizlikleri.
Beni çok iyi dinle.
Bir çıkmış oraya bahsediyorsun. Utan be.
Sen konuş, ben konuşacağım.
Utan be.
Ben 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 niye utanıyorum?
Utan. Hiç olmazsa kırk beş yaşından sonra bir delikanlı ol da doğruyu konuş.
Niye? Lan sana bir tane evlat verdim, evlat. O çocuğu seviyorsun. Ben
Çık ulan şuradan da şu arkadaşları ver de bir konuşayım.
Arkadaş diyor ki sana o çocuğu oğluna bir saat mi ver diyor.
Oğlum benim çocuğa ihtiyacım yok.
O zaman oğlumu ver.
Ne elli tane çocuk sallanıyor.
Lan oğlumu ver.
Ben senin gibi korkak çubuk değilim.
Sen korkaksın.
Arkadaşı ver de konuşayım.
Sen korkaksın, oğlumu vermiyorsun.
Otur lan yerine.
Arkadaş diyor ki oğlunu ver.
Otur dibini.
İbrahim.
Sessiz seni.
İbrahim. İbrahim.
Allah ya.
Sakin ol.
Allah'ım bana akıl ver de şunlardan beni kurtar.
İbrahim bir dakika bir izin verir misin?
Senin akıl olsa zaten ailenin içinde olurdun.
Ya Rabbi ya Resulallah. Beni şu Akten ailesinden kurtar.
Akıl olsa kırk beş yaşına kadar bir adam olurdun.
Ayhan Akten sen bana yanlış yaptın.
Ha, öyle bağır oğlum, öyle bağır. Senin götünü
Ayhan Akten yanlış yaptı.
İbrahim sen buraya niye geldin kardeşim?
Oğlumu bir saat istiyorum.
Allah'ına kurban olayım.
Onu söyle.
Onu söyle ona. Onu söyle. Niye geldiğini söyle.
Sen de ver. Sen de erkeksen buraya oğlumu ver. Bir saat.
Adam ol on saat al ulan. Adam ol on saat al, on saat.
Lan bana.
Şu çocuğun üzerine zerre kadar bir hakkın olmamasına rağmen.
Tamam. Delikanlıysan söz ver.
Adam ol on saat al.
Söz ver, adam buldu.
Terbiyesizlik yapma orada, varyete yapma.
Söz ver, söz. Söz ver, erkek gibi söz.
Varyete yapma.
Erkek.
Varyete yapma, sana varyete yapma.
Ya İbrahim erkek gibi deyip durma kardeşim.
Onlara ihtiyaç yok. Onlara bu çocuğun babası sensin. Başkası değil, onlara ihtiyaç yok.
Babasından saklama oğlanı, babasından.
Ulan devletin polisine güvenmezsin.
Ben güvendim.
Karakoluna güvenmezsin.
Güneş.
Savcısına güvenmezsin. Sen kaç paralık adamsın lan?
Bak emniyete küfür eden sizsiniz.
İbrahim bir dakika bir yerine geçsin. İbrahim bir dakika bir yerine geçsin. Bir saniye bir dakika.
Söz ver.
İbrahim bir saniye sakin ol ya.
Bıraksın git.
Sana söz versinler abi, bana değil.
İbrahim bir saniye sakin ol diyorum İbrahim. Hüseyin Bey, İbrahim Bey istediği zaman çocuğunu görebilir öyle mi efendim?
Evet.
Abi ayın biriyle üçü. Bak şu andaki verdiği iptal oldu olmadı bilmiyorum.
Ayın birine gidelim dur.
Çocuğun psikolojisi için biz kağıt aldık mahkemeden.
Ya oğlum.
Ya bir dur ben söz alacağım.
iki yüz lira da para yatırdık. Dinle lan dinle.
Lan deme lan.
iki yüz lira da para yatırdık.
Bak sana saygısızlık yapmıyorum lan deme.
Mahkeme psikolojik, e,
İbrahim
O çocuğun
psikiyatri gönderip çocuğun psikolojisine bakacak.
sakin ol İbrahim. İbrahim sakin ol.
Ona göre görüp görmeyeceğine karar verecek.
Peki
Mahkeme kaça atılmış mahkeme bir sorar mısın abi?
bir söyler misin susmalarını önde konuklara İlkay Hanım?
Mahkemeye gelmediler diyor.
Hanımefendi lütfen ya.
Ne zaman atılmış? Mahkemede ne karar alınmış bir sorar mısın?
Ne olur. Hüseyin Bey, Hüseyin Bey.
Abi bir sorar mısın mahkemede ne karar alınmış?
Hüseyin Bey, İbrahim bir sakin diyorum kardeşim.
senin elin uzun, ayağın uzatır mahkeme.
İbrahim bir dakika sakin ol. Hüseyin Bey.
Efendim?
Ben bir reklam arasında size konuşmak istiyorum. Olabilir mi?
Aç da konuşalım abi. Geçen de konuşacağım dedin açmadın.
Arkadaşım Hüseyin Bey ben bir reklam arasında size konuşmak istiyorum. Olabilir mi?
Canım abi on beş gündür reklam arasında konuşacağım diyorsun, konuşmuyorsun.
Beyefendi ben kızınızla konuştum.
Şu anda şurada şu yere
Tamam alın bir dakika hatta arkadaşlar ben konuşayım. Alın hattı bir dakika. Alın madem öyle tamam. Peki. Kısa bir ara verelim Mustafa Bey.